Merhaba arkadaşlar, tekrar beraberiz. Bugün sizinle soru çözümü yapacağız. Üniversite sınavında çıkmış sorulardan seçtiğim sorulara şöyle birlikte göz atacak olursak. Öncelikle ilk sorumuz, 4 bitki bilim insanları tarafından şeklinde adlandırılmıştır diyor arkadaşlar. Ve bu bitkilerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Öncelikle bitkilerimizi okuyalım bütün isimlerini. Pinus nigra, Morus nigra, Pinus alba, Morus alba. Hangisi söylenemez diyor. Birinci ve üçüncü bitkilerin şubeleri aynıdır. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu bilmeliyiz. Ben size demiştim ki sıralama olarak Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Türden aleme gelene kadar sıralamamız bu şekildeydi. Hemen bakıyorum, birinci ve üçüncü bitkilerin şubeleri aynıdır demiş. Aynı mı? 1 Pinus nigra, 3 Pinus alba. Pinusları yani cinsleri aynı. İki tür aynı kategoride bulunuyorsa bunun üst tarafındaki basamaklar tamamen aynıdır. Dolayısıyla bunların cinsleri aynı olduğuna göre şubeleri de aynı mıdır? Bakıyorum, üst tarafında şube var, aynıdır diyorum. Birincisi benim için doğru. B. İkinci ve dördüncü bitkilerin takımları aynıdır. Hemen bakıyorum, 2 Morus nigra, 4 Morus alba. Bunların da cinsleri aynı. Cinsleri aynıysa takımları aynı olur mu? Takım da burada. Yani üst basamakta. Dolayısıyla bu da benim için doğrudur. Bu dört bitki iki farklı cinse aittir demiş. Hemen bakıyorum. 2 tane Pinus cinsi, 2 tane Morus cinsi olduğuna göre iki farklı cinse aittir. Doğru. Üçüncü ve dördüncü bitkiler birbiriyle çaprazlandığında verimli döl verirler demiş. Hemen bakıyorum 3 Pinus alba. 4'e bakıyorum Morus alba. Bir kere tamamıyla farklı türler. Cins isimleri bile aynı değil. Çaprazlandığında verimli döl verebilmeleri için aynı tür olmaları gerekiyor arkadaşlar. Bunlar farklı tür olduğu için yanlıştır deriz. Edirne'ye bakalım yine de. Bu bitkiler 4 farklı türe aittir demiş. Evet arkadaşlar, cins isimlerinin aynı olması, tamamlayıcı isimlerinin farklı olması farklı tür olduklarını gösteriyor bize. Dolayısıyla burada 4 tane farklı bitki türü söz konusu arkadaşlar. Yanlış olanı sormuştu bize. O zaman cevap Denizli'dir demeliyiz.
Yeni bir sorudan devam edelim. Amino asitler diyor proteinlerin yapı taşlarıdır. Hipotezini kanıtlamak için düzenlenen bir deneyde yukarıdakilerden hangilerinin birlikte kullanılması gerekir? Elimde böyle bir ifade var. Amino asitler proteinlerin yapı taşlarıdır. Bunu kanıtlamak için neler yapmalıyım? Hangilerinin olması gerekiyor diyor. 1 protein demiş, 2 protein ayırıcı, 3 protein yıkan enzim, 4 amino asit, 5 amino asit ayırıcı. Bir kere benim bu hipotezi kanıtlamam gerekiyorsa ortada proteinin olması gerekiyor. Daha sonra proteini yıkan bir enzime ihtiyacım var. Protein yıkıldıktan sonra amino asitler oluşmalı ve bu oluşanın amino asit olduğunu tespit ettirebilmem için de amino asit ayıracına ihtiyacım var. Bakın önce protein olacak, protein yıkan enzimim olacak. Amino asit oluştuğunu bilsem de bunun bir ayıracının olduğunu ortaya koymam lazım ve bu ayıraç bana onun amino asit olduğunu söylemesi gerekiyor. Dolayısıyla 1, 3 ve 5 ne olacak arkadaşlar? Birlikte kullanılması gerekecek. Bir diğer sorumuzdan devam edelim. Önce soruyu bir okuyalım. Hücrede enzimlerle gerçekleşen bir biyokimyasal olay şematik olarak substrat artı enzim, enzim substrat kompleksi, ürün ve artı enzim demiş şeklinde gösterilebilir. Aşağıdaki grafikte numaralanmış eğriler hücrede gerçekleşen kimyasal olay sırasında substrat enzim, substrat enzim kompleksi ve ürün konsantrasyonundaki değişimleri göstermektedir. Grafikte substrat, enzim, substrat enzim kompleksi ve ürün konsantrasyonlarını gösteren eğrilerin numaraları hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar şu grafiğe bir bakacak olursak, miktarı artan bir numaraya bir dikkat edelim. Ben burada bir reaksiyon gerçekleştiriyorum ve olayın sonunda ürün elde ediyorum. Dolayısıyla miktarı artan burada benim için ürün olmalıdır. Bakıyorum ışıklardan, ürün benim için 1 olmalıdır. Başka. Enzim substrat kompleksi önce oluşturulacak, daha sonra tekrar ayrışacak ki ürüne dönüşecek, enzim olaydan değişmeden çıkacak. O zaman benim için 3 numara ne olmalı arkadaşlar? Enzim substrat kompleksi olmalı. Başka. Enzim ne olabilir? Enzim arkadaşlar olayda kullanılıyor ve olaydan değişmeden çıkıyor. Dolayısıyla 4 numaraya dikkat edin. Kullanıldı ve olaydan değişmeden çıktı. Yine aynı hizasıyla değişmeden çıktı. O zaman ne diyeceğim? Enzim için benim 4 numara olması gerekiyor. Substrat ise olayda azalandır. Substrat enzimle birleşiyor ve azalıyor. 2 numara da benim için substrat olmalıdır. Yani şıkkımız Ceyhan olmalıdır doğru olan.
Bir diğer sorumuz, karbon atomları işaretlenmiş glikoz molekülü verilen bir kobayın dokuları bu işlemden 24 saat sonra incelendiğinde dokularda aşağıdaki moleküllerden hangisinin ağır karbon taşıması beklenmez demiş. Glikoz formülü C6H12O6. Bunun karbon atomları işaretlenmiş diyor. Bunu diyor, bu ağır karbonu diyor aşağıdakilerden hangisinin taşıması beklenmez. Arkadaşlar, gliserol, yağ asidi, bunlar yağın monomerleri. Yağ bir organik molekül olduğuna göre yapısında karbon var. Bu ağır karbon oraya geçebilir. Glikojen, glikozun depo formu. Dolayısıyla bunda da bu ağır karbona rastlayabiliriz. Karbondioksit zaten yapısı gereği karbon bulundurduğuna göre elbette olabilir. Ama şuradaki ifadeye bir bakalım. Temel amino asitler demiş. Temel ifadesi varsa vücutta üretilemeyen, dışarıdan alınan anlamına gelir. Dolayısıyla temel amino asitlerin yapısında ben bu işaretli karbona rastlayamam gençler. Evet. Bir diğer sorudan devam ediyoruz. Enzimlerin aktif oldukları pH aralıkları farklıdır diyor. İnsanda midede salgılanan pepsin enzimiyle 12 parmak bağırsağına boşaltılan tripsin enziminin aktif oldukları pH değerleri aşağıdaki grafiklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş. Pepsini düz çizgiyle gösteriyoruz, tripsini kesikli çizgiyle. Arkadaşlar bu soruyu çözebilmemiz için bizim şunu bilmemiz lazım. Mide ortamında aktif olan bir enzim pepsin enzimi. Midemizin ortamı asidik bir ortam. Dolayısıyla pepsin enzimi asidik bir ortamda en iyi faaliyet göstermeli. Yine 12 parmak bağırsağı ortamı bazik ve tripsin de burada faaliyet gösterdiği için o zaman tripsinin aktif olduğu aralıkta bazik bir ortam olmalı. Ona göre şöyle şıklara genel bir bakacak olursak, düz çizgi pepsin olduğuna göre düz eğrilerin olduğu yer asidik bir ortam olmalı. Ona göre bakacağım. Bir kere şurası bazlığa doğru gittiği için bunu eliyorum. Şuraya baktım. Düz çizgi olan pepsin enziminin pH 0'dan 10'a kadar faaliyet gösterebileceğini gösteriyor. Bu olamaz arkadaşlar. Sadece mide ortamında çalıştığı için en iyi pH 3, 3,5, 2 o civarlarda çalışır pepsin enzimi. Yine şurada bakalım pepsin enziminin sabit bir şekilde önce artan yüksek bir faaliyette, daha sonra sabit bir şekilde de faaliyetini devam ettirebilecek şekilde göstermiş olamaz arkadaşlar.
Şuradan bakacak olursak pepsin ve tripsinin ikisinin de asidik ortamda faaliyet gösterebildiğini bu bize gösteriyor. pH değerlerinin azlığından. Bu da yanlış, bu da olmaz. Nasıl olmalı? En iyi pepsin enzimi asidik ortamda faaliyet göstermeli. Bakın dikkat edecek olursanız şuradan bakarsak 3 civarında en iyi faaliyet gösteriyor. Tripsin ise en iyi bazik ortamda faaliyet gösterecek. Dolayısıyla şöyle 8 civarında en iyi faaliyet gösterdiğini bize gösteriyor. Dolayısıyla en mantıklı çizim bizim için Adana olmalıdır. Bir diğer sorudan devam edecek olursak yukarıdaki grafiklerden A grafiği bir bitki hücresinde sakkaroz yani sükroz yapımını gösterirse B grafiği bu olayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisini gösterebilir demiş. Enzim miktarı, fruktoz miktarı, glikoz miktarını, su miktarını, ATP miktarını demiş. Öncelikle hatırlayalım, biz sükrozu nasıl sentezliyorduk? Glikoz artı fruktoz, sükroz artı su şeklinde yazıyorduk. Şu A grafiği sükroz grafiği olduğuna göre, yani sükrozun arttığını gösteriyor. Bir sükroz sentezi mevcutsa arkadaşlar bu olay bir dehidrasyon sentezi, su miktarı da artış göstermeli. Bunun tam tersi olarak ortamda fruktoz ve glikozun azalması gerekiyor ki sükrozu sentezleyebilelim. Böyle bir olayda değişmeyen, miktarı sabit kalan enzim olur. Yine de şu şıklara bir bakalım. Bakın fruktoz miktarı demiş. Fruktoz miktarı azalacak arkadaşlar. Glikoz miktarı demiş. Azalacak. Su miktarı artacak. ATP miktarı demiş. Bu olay bir dehidrasyon sentezi. Dehidrasyon sentezinde enerji harcanır. Dolayısıyla ATP miktarı azalır. Enzim miktarı ise enzim kullanılıyor. Olaydan değişmeden çıktığı için sabit bir şekilde kalır. O zaman cevap Adana olmalıdır. Bir sınıflandırma sorusu. Canlıların sınıflandırılmasında sırasıyla alem, şube, sınıf, takım, aile, cins, tür basamakları kullanılır. Buna göre alem basamağından tür basamağına doğru gidildikçe, bakın alemden türe doğru gidildikçe diyor. Her bir basamaktaki birey sayısı ve bu bireylerin aralarındaki ortak özellik sayısı nasıl değişir? Arkadaşlar biz biliyoruz ki alemden türe doğru gidildikçe genelden özele gidiş var. Birey sayısı azalır, azalır, azalır ve türe gelindiği zaman ortak özellik diğerlerine göre tür basamağında maksimum olur. Bundan dolayı ne diyeceğiz? Alemden türe doğru gidildikçe normal şartlarda birey sayısının azalması gerekiyor.
Bireyler arasındaki ortak özellik ise türe doğru gidildikçe artması gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi sadece memelilere özgü bir özelliktir? Bakalım bakalım. A. Karın ve göğüs boşluğunun kaslı bir diyaframla birbirinden ayrılması. Hepsini okuyalım sonra yorumlayalım. B. Kalbin dört gözlü olması. C. Kapalı dolaşım sisteminin bulunması. D. Akciğerlerde solunum yapılması. E. İskeletinde kıkırdak dokusunun bulunması. Öncelikle A'dan bir yorumlayalım arkadaşlar. Sadece memelilere ait olan özelliği bulacağız. Karın ve göğüs boşluğunun kaslı bir diyaframla birbirinden ayrılması demiş. Arkadaşlar, diyafram ifadesini iki canlı üzerinde konuştuk. Kuşlar ve memeliler. Fakat kuşlardaki diyafram zarsıydı, memelilerdeki diyafram kaslı bir yapıya sahipti. Dolayısıyla bu özellik sadece memelilere ait bir özellik. Ama diğerlerine de bakacağız. Kalbin dört gözlü olması demiş. Dört gözlü kalp hem kuşlarda vardı hem de memelilerde vardı. Dolayısıyla memeli olduğunun kanıtı değil. Kapalı dolaşım sisteminin bulunması demiş. Genel olarak omurgalarda zaten kapalı dolaşım var. Dolayısıyla bu da sadece memelilere has bir özellik olamaz. Akciğerlerde solunum yapılması. Sürüngenlerde akciğer solunumu var. Diğer taraftan kuşlarda akciğer solunumu var. En basitinden kurbağalarda ergin dönemde kısmen akciğer solunumu var. Memelilerde de var. Sadece memelilere ait bir özellik değil. İskeletinde kıkırdak dokusunun bulunması demiş. Bu sadece memelilere has bir özellik değildir. En basitinden balıklarda bile kıkırdak dokunun mevcut olduğu kıkırdaklı balıklarda görülmüş arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki bizim için önemli, sadece memelilere özgü olan özellik kaslı diyaframa sahip olmaları diyebiliriz. Aşağıdaki canlı gruplarının hangisinde ortak özelliklerinin daha fazla olması gerekir? A. Bir sınıfta toplanan canlılarda. B. Bir takımda toplanan canlılarda. C. Bir familyada toplanan canlılarda. D. Bir cinste toplanan canlılarda. E. Bir türde toplanan canlılarda. Şunu biliyorum. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Türe doğru genildikçe ne olacak arkadaşlar? Ortak özellik daha fazla görülecek. Dolayısıyla bir sınıfta mı, bir takımda mı, bir familyada mı, bir cinste mi, yoksa bir türde mi toplanan canlılarda daha fazla olması gerekiyor? Elbette ki bir türde toplanan canlılarda ortak özellikler çok daha fazla olmalıdır.
Canlıların bilimsel olarak adlandırılmasında kullanılan yönteme göre olarak adlandırılan canlıların cins ve tür adlarına bakarak hangilerinin birbirleriyle diğerlerinden daha yakın olduğu söylenebilir demiş. Daha yakın olduğu söylenebilir. Bakalım bir önce türlerimize. Capra domesticus, Felis domesticus, Canis lupus, Felis leo. Yakın akraba olarak değerlendireceğimiz zaman öncelikle ilk isimlerine bakıyoruz. Yani cins isimlerine. Cins ismi bizim soy ismimiz gibi akrabalığımızı gösterir. Ama yanındaki tamamlayıcı isim bizim özel ismimiz gibi. Benim ismim Gizem, senin ismin de Gizemse biz akraba olmak zorunda değiliz. Ama soyadlarımızın benzerliği bizim akraba olduğumuzu gösterebilir. İşte bundan dolayı Capra cinsi, Felis cinsi, Canis cinsi, Felis cinsi. Dikkat ederseniz iki tane Felis cinsinden var. Diğerlerinden farklı olarak bunlar aynı cinste oldukları için diğerlerine göre bir tık daha akrabadır, yakındır birbirlerine diyebiliriz. O zaman cevap burada 2 ve 4 olmalıdır. Aşağıdaki özelliklerden hangisi bir omurgalı hayvan grubu olan sürüngenlerde görülmez demiş. A. İç döllenme. B. Kirli ve temiz kanın karıştığı dolaşım. C. Akciğer solunumu. D. Yumurtayla çoğalma. E. Sabit vücut sıcaklığı. Sürüngenlerin genel özelliklerini düşünerek öncülleri yorumlayalım. A demiş iç döllenme. Sürüngenlerde iç döllenme dış gelişim görülür. Yavruları yumurta içerisinde gelişimlerini tamamlarlar. İç döllenme vardır. Bu doğrudur. Kirli ve temiz kanın karıştığı dolaşım. Evet, sürüngenlerde kirli ve temiz kan birbirine karışır. Bundan dolayı bunlar soğukkanlı canlılar olarak değerlendirilir. Bu da doğrudur. Bir diğeri akciğer solunumu demiş Ceyhan'da. Sürüngenlerde akciğer solunumu yapma söz konusu. D. Yumurtayla çoğalma. Evet, iç döllenme dış gelişim mantığıyla yavru yumurta içerisinde gelişimini sürdürür ve bu şekilde çoğalırlar. Sabit vücut sıcaklığı demiş. Sabit vücut sıcaklığı ancak kirli ve temiz kanın karışmadığı sıcakkanlı canlılara özel bir durumdur. Ama sürüngenler soğukkanlı oldukları için sabit vücut ısıları yok, değişken vücut ısıları vardır arkadaşlar.
İki canlının aynı tür olduğunu söyleyebilmek için aşağıdaki koşullardan hangisi tek başına yeterlidir demiş. İki canlının aynı tür olduğunu söyleyebilmek için. Türün tanımını hatırlayın arkadaşlar. Çiftleştiklerinde verimli döller verebilen ifadesi vardı hatırlarsanız. A. Çiftleşebilme demiş. B. Aralarında verimli döller verebilme. C. Aynı sayıda kromozoma sahip olma. D. Benzer anatomik yapıya sahip olma. E. Aynı ekosistemde yaşama demiş. Arkadaşlar, tür ifadesini kullanabilmem için aralarında çiftleştiklerinde verimli döller oluşturabilmeleri gerekiyor. Dolayısıyla benim için önemli olan tür demem için budur arkadaşlar. Yani yavrusu oluşacak, yavrusunun yavrusu, yavrusunun yavrusu bu şekilde devam edecek ki verimli döller verebilirse biz bunlara tür adını verebiliriz gençler. Aynı sayıda kromozoma sahip olma demiş. Düşünün, insan 46 kromozomlu, moli balığı da 46 kromozomdan aynı tür değil. O zaman bunu eledim. Benzer anatomik yapıya sahip olmak. Birçok canlının anatomisi birbirine benzerlik gösterebilir. Aynı ekosistemde yaşama demiş. Biz bu ekosistem içerisinde bitkiler, hayvanlar, insanlar hep bir arada yaşayabiliyoruz. Dolayısıyla bu bizim aynı tür olduğumuzu göstermez. Çiftleşebilme demiş. Mesela at ile eşeğin de çiftleşebilme durumu var. Ama oluşan katır tür olarak değerlendirilmez. Çünkü kısırda nesillerini devam ettiremiyor. Dolayısıyla burada benim için anahtar kelime verimli döller verebilme ifadesi. Dolayısıyla doğru cevap Bursa olmalıdır. Bir yeni soru. Proteinlerle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. A. Canlılarda yapı malzemesi olarak kullanılırlar. B. Temel yapı birimleri amino asitlerdir. C. Amino asit dizilimleri DNA tarafından belirlenir. D. Amino asit dizilimleri canlıların akrabalık durumlarını belirlemede kullanılabilir. E. Canlılarda işlev gören tüm enzimlerin yapısı sadece proteinden oluşmuştur. Arkadaşlar şöyle A'dan başlayarak öncüleri yorumlayalım. Proteinlerle ilgili hangisi yanlış? Canlılarda yapı malzemesi olarak kullanılırlar. Doğru bir ifadedir çünkü proteinler yapıcı, onarıcı bir özelliğe sahipler. Yıpranan dokularımızın onarılmasını sağlıyorlar arkadaşlar. B. Temel yapı birimleri amino asitlerdir. Doğru bir ifade. Amino asitler aralarında peptit bağları kurarak proteinleri sentezliyorlar. C. Amino asit dizilimleri DNA tarafından belirlenir. Doğru. Proteinin sentezlenebilmesi için DNA kontrolü olması gerekir. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade.
B. Amino asit dizilimleri canlıların akrabalık durumlarını belirlemede kullanılabilir. Evet, amino asit dizilimlerinin benzer olması benzer proteinlerin üretildiğini gösterir. Akrabalarda benzer protein daha fazladır. Bundan dolayı doku ve organ nakillerinde uyumluluk olsun diye yakın akrabalar tercih edilir. Bu da doğru bir ifade. Canlılarda işlev gören tüm enzimlerin yapısı sadece proteinden oluşmuştur demiş. Arkadaşlar, enzimlerin yapısında protein vardır. Bu doğru. Ama tüm enzimlerin yapısı sadece proteinden oluşmaz. Bazı enzimler vardır. Yardımcı kısım, apoenzim dediğimiz protein kısmına yardımcı kofaktör, koenzim gibi yapılar bulunabilir. Dolayısıyla tüm enzimlerin yapısı sadece proteinden oluşmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.